Sana yer yerinden oynasın. Ya her yere döktüm. Döktüm.
Ya gözüm görmüyor ondan alamadım. Ya bir bırak bırak. Mükemmel pasta yaptım lan. Ha gerizekalı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmedim, duymadım, bilmiyorum challenge'ını yerine getirmeye çalışacağız. Tabii ki kocamın gözleri kapalı, benim kulaklarım kapalı bir şekilde pasta yapmaya çalışacağız. Ne kadar başarılı oluruz bilemiyoruz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. <laughs>
Hadi.
Tamam. Al şu bar. Şunu al.
Bağırma lan.
Süt al. Aç. Bardağa dök. Şuna dök şuna. Şuna dök şuna. Dök. <laughs> Tamam. Tamam. Pastayı ıslatacaksın. Hayır hayır.
Nasıl yapacağız?
<laughs> Al kaşık. Pastayı ıslat. <laughs> Lan bu taraftan. Sıra.
Hı.
Değdir ki hisset. Lan dışına döküyor. <laughs>
Tamam yardımcı ol biraz.
Ay dışına döktün. Sağa doğru. Hadi. Hep aynı yeri yapıyorsun sağa doğru. Tamam yeter. Yeter.
Tamam.
Bırak.
Döveydi.
Al şimdi bunu. Al. Bardak. <laughs> Bardak. Üç bardak. Doldur doldur. Bir dök. <laughs>
Üç bardak çıkmaz ki bundan.
İyice doldur.
Hı, tamam.
Süt getir Yağmur. Sen bunları aç. O gelene kadar. Bunu da aç. Ver. Dur. Süt geldi. Süt geldi süt. Biraz daha süt koyman lazım. Dökmeden. Doldur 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 doldur. Daha var. <laughs> Tamam. Tamam tamam yeter. Çok koydun yeter. Bunlar da sıra. Dök. Dök. Kabın içine dök. <laughs> Kabın içine. Tamam. Dök. <laughs> Dışına döktün ya.
Gözüm görmüyor. Sen yardım etme.
Dur. Kaşık.
Bunu ben koyayım, dur. Tamam al. Çırp. Çırp, normal çırp. <laughs> Yavaş. Salla, salla. <laughs> Yer yerinden oynasın. Salla. <laughs> Bundan sonra yaş pastalar senden. Çocukların doğum gününde senden pasta bekliyoruz.
Kolum ağrıdı oğlum.
Bütün gücünü ver ya.
Kolum ağrıdı lan.
<laughs> Kolum vardı. Al. Al. Yavaş Eliz. Bas düğmesine. Düğmeyi yukarı basacağım. Çalışıyor mu? Ses geliyor mu? Yap yap iyice. Yukarı aşağı.
Bir bırak da ben yapayım. Çalışıyor bir bak.
Ya!
Çalışıyor bak.
Döktün ya!
Tamam mı?
Düğmeyi bulamıyor. <laughs>
Tamam mı?
Tamam. Tamam. Duymuyor mu lan?
Ah. Bence sen duymuyorsun.
Basma yerde.
Başka?
Dur. Muzları keseceğim. Islak mendil. <laughs> Parmağına dikkat. Ya. Ya. Bekle.
Bir tane daha mı? Bir tane daha mı?
Evet. E, temizlik yapıyoruz.
Başka?
Ya nereye attın?
Başka?
Bir tane daha yap. Duyamıyorum ki ben. Tamam, elini keseceğim. Kaşık kaşık. Dur, bıçak o. <laughs>
Merhaba. Nasılsın? Kanka.
Evet, şimdi geçiyoruz. İçini yapmaya geçiyoruz. Güzel gittin ha. İdare eder.
İnşallah, inşallah, inşallah YouTuber olacağız.
Al.
Ne yapacağız?
Aa, şimdi her yer batacak. Aa, elini sokma. Pasta.
Evet. Dışına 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 dışına.
Ya bir bırak bırak.
Ya dışına hep dışına yaptı. Lan!
Nereye?
Pastayı elle hep dışına yaptın ya. Ortaya yapacaksın.
Böyle mi?
Tamam yeter.
Başka?
Koy kaşığı.
Hı.
Muzları diz.
Muz al.
<laughs> Ortaya! Lan! Ya yeter dur tamam. Tamam.
Tut.
İkinci kat. <laughs>
Başka?
Al. Islat. Ya her yere döktün. Döktün.
Ya gözüm görmüyor, ondan alamadım.
<laughs> Ortaya ortaya.
Orta bura mı?
Evet.
İyi mi?
Öne doğru biraz öne. Ha. Biraz sol tarafa doğru. Sol. Tamam tamam. Krema. Ay dur dur çikolata. Aa yok unuttuk unuttuk tamam tamam. <laughs> Bu kata çikolata koyarız. Tamam. Ya batırdın.
Ver başka.
Allah seni var ya.
Başka?
Biraz daha koy. <laughs> Tamam. Düzgün, düzgün. Bu pastayı kim yiyecek acaba?
Müslüm yesin bu pastayı.
<laughs> Senin yerine ne vereceğim? İzleyicilerimize. <laughs> İzleyicilere vereceğiz pastayı. Baban da mı pastacıydı be?
Yok, annem pastacıydı. Babam ev hanımı.
Annen de mi pastacıydı? Aferin aferin. Güzel güzel yapıyorsun güzel. <laughs> Tamam ne oldu?
Başka? Üçlü kat mı?
Son kat. Islatacağım. Bir dakika, önce şöyle ıslatalım, sonra kat. Burada. Heh. Islat. Harika bir pasta yaptık. Harika. Görsen var ya bayılırsın.
Tabii tabii.
Görsen bayılırsın.
Önemli olan tadı.
Pastacılar, pastanecilere telefon numaramı isteyenlere telefon numaramı sayfanın altında verebilirim.
Duyamıyorum ben seni. Tamam. Al üstüne kat şimdi. Ters çevir ha. Şimdi etrafını sıvayacağız.
Evet. Sıvata kalmadı.
<laughs>
Elimle mi? Ver lan. Bu nasıl sıvayacaksın? Üstünden mi?
Evet. Artık süsle. <laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel.
Başka?
Etrafına da geçir.
Nasıl yapacağım etrafını?
Ne pastacı be! Aferin sana, aferin. Harika oldu. <laughs> Şaheser, yemin ederim, şaheser.
Bak,
Tamam, çok doldurma. Artık onu sıva. <laughs> Ne yapıyorsun? Elinde niye yapıyorsun?
başka neyle sıvayım?
Muhteşem, şu ellerinin haline bak, sanat eli. <laughs>
Sağ sağ. Vay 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 vay, hoş geldin. Mehmet abi bana.
Harika oldu. Dur, bir şey yok başka. Başka bir şey yok.
Tamam, başka ne yapıyoruz?
Bitti. Evet arkadaşlar, gözünü açıyorum kocamın. Bakalım nasıl bir pasta yaptı.
Oo, mükemmel, <laughs> mükemmel pasta yaptık lan. Ha, gerizekalı. Ha. Ha? İyi olsun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ya!
Güzin teyze.
Anne! Kulaklığı çıkar.